Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçiler, kanalıma hoş geldiniz. Daha önce yaptığım bir modelim bugün kol altı ve yaka kesimini yapacağım inşallah. Siz çok istediniz. Ben modeli yaptım. Siz yaka ve kol kesimini istediğiniz için, sizin için, siz değerli takipçilerim için şimdi onu göstereceğim inşallah. Şöyle gördüğünüz gibi zaten Alize Angora Gold simli kullanıyorum hanımlar. Modelim şöyle çiçekli, mantarlı, mantarlı çiçekli bir model. Evet hanımlar, şöyle ben model anlatımını daha önce yaptım. Onun linkini de bu modelimin bu videomun açıklama kısmına yapıştıracağım hanımlar. Oradan model kurulumunu hepsini anlatımını var. Oradan izleyebilirsin. İzlemeyen arkadaşlarımız için söylüyorum. Şöyle 1 2 3 tane zincir çektim, ipimi doladım. Şu ara boşluğuna gireceğim hanımlar. Ben şimdi kol altı kesimini göstereceğim size hanımlar. Şöyle 1 2 3 ipimi doladım. Şu fıstığımın tepesine battım bir tane. İpimi doladım. Diğer trabzanın zincirin içine 1 2 3 ipimi doladım. Şöyle bakın hanımlar, şu çektiğimiz zincirlerin pırpırların içine batıyorum. Şöyle trabzan yapıyorum. Bakın iki modelin arasına boşluğa batıyorum. Şöyle trabzan yapıyorum. Kol altını yapıyoruz hanımlar. Modelimiz bu şekil olduğu için bu şekil şöyle ara boşluğa değil de sık iğneye batsak. Şöyle bakın, sık iğneye battım. Pırpırın içine, sık iğneye, pırpırın içine, bakın aradaki sık iğneye, bakın bu şekil modelimin üzerine trabzanlar yaptım. Ara boşluğa giriyorum zincirime 1 2 3 tane trabzan, fıstığımın tepesine battım. Bir trabzan, diğer zincirime 1 2 3 trabzan hanımlar. Bakın burası kol altı kesimini yapıyoruz. 3 tane zincirimiz var. 3 tane trabzan içine yaptık. Şimdi şöyle trabzanlarımın tepesine trabzanlarımı yapıyorum.
Hiç zincir çekmeden dönüyorum. Sık iğne olarak bu sıramı tek tek trabzanlarımın tepesine şöyle batacağım. Sık iğne olarak bu sıramı devam ettireceğim hanımlar. Bakın şöyle. İsterseniz bunu trabzan olarak da geçebilirsiniz. Sizin zevkinize kalmış. İki sıra trabzanda yapabilirsiniz hanımlar. Trabzan olarak da dönebilirsiniz. Ben şöyle sık iğne yapmayı tercih ettim. Siz isterseniz yani o sizin zevkinize kalmış. İki sıra trabzan yapabilirsiniz. Şunu da yapın. Sık iğne olarak hanımlar. Bakın tam şuraya geldik. Modelimizi bitirdik. Burada 1, 2, 3 zincir çektim. İpimi doladım. Diğer trabzana girdim. Bunu kolumuzun kol ağzı trabzanları olarak bunu devam edeceğiz bu şekilde hanımlar. Şurada olduğu gibi, bakın önde olduğu gibi bu şekil kol ağzı olarak şunu devam ettireceğiz. Bakın şurayı kesmiş olduk. Kol altını kestik bu şekil. Bakalım kaç tane trabzanım kalmış. Onu siz kendi zevkinize göre geniş isterseniz, ince isterseniz bu trabzanları o şekil ayarlarsınız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane benim. Siz istediğiniz şekilde ayarlayabiliyorsunuz hanımlar. 1, 2 zincir çektim. İpimi doladım. Fıstığımın tepesine batıyorum. Şöyle trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir. Beline dolayıp modelimiz bu şekil zaten hanımlar. 1, 2, 3, 4 zincir. Trabzanımı beline dolayıp pırpır yapıyorum. Şöyle 5 tane trabzanımız, 5 tane tepesine pırpır yapıyoruz. Burası fazla eğer oluyorsa hanımlar, size fazla geliyorsa, esneme oluyorsa ya burada zincir çekmeyin veyahut da 4 tane yapın.
1 2 3 zincir, ipimi doladım. 1 2 3. pırpıra giriyorum. Şöyle uzattım hafif. 1 2 3 4. Hepsini bir seferde kapatıyorum. Bakın fıstığımı yapıyorum. Modellerimizin yerleri değişiyor. Her sırada kendini yeniliyor modelimiz. 1 2 3 zincir. İpimi doladım ve fıstığımın tepesine batıyorum. Modelimi yapıyorum. Ben bu şekilde gelin buraya kadar yaka kesimini de beraber yapalım hanımlar. Bakın kol kesimimiz bu şekil yaptık. Şimdi yaka kesimini beraber yapacağız. Evet hanımlar, şöyle modelimi yaptım. Şimdi fıstığımı yapacağım. Şöyle 1 2 zincir çektim. İpimi doladım. 1 2 3. Şöyle pırpırın tepesine battım. 1 2 3 dörtlü bir fıstık yaptım. Şöyle bir seferde kapattım. Buraya bir tane zincir çektim. Normalde 3 tane çekiyoruz ya hanımlar. Bir tane zincir çektim. Şöyle bakın kenar trabzanlarımı yapıyorum. Burada zincirlerimizi azaltarak başladık. 1 2 3 4 zincir. Şöyle dönüyorum. Birinciye değil ikinciye batıyorum. Kenar trabzanlarımı yapıyorum hanımlar. Kenar trabzanlarımı yaptım hanımlar. Burada hiç zincir çekmiyorum. İpimi doluyorum. Fıstığımın tepesine batıyorum. Tam tepeye batıyorum. 1 2 3 4 zincir çektim. Beline doladım, pırpır yaptım. İpimi doladım, aynı yere battım. 1 2 3 4 zincir, beline doladım. İpimi doladım. Aynı yere battım.
1 2 3 4 zincir beline doladım. Şöyle hanımlar, burada 5 tane trabzanımız oluyor ya, 1 2 3 4 5. Ben burada 3 tane yaptım. Bakın yaka kesimini yaptığımız için 3 tane yapıyorum. Buraya da şöyle 1 2 tane zincir çekiyorum. Normalde 3 tane çekmemiz lazım. 2 tane çekiyorum. 1 2 3. Pırpırımızın içine giriyorum. 1 2 3 dörtlü bir fıstık, hepsini bir kapattım. 1 2 3 zincir, ipimi doladım ve fıstığın tepesine batıyorum. Buraya modelimi yapıyorum hanımlar. Bakın yaka kesimini yapıyoruz. Modelimiz yarım oldu. Şimdi ben bunu bu şekilde devam edeceğim. Burada herhangi bir işlemimiz yok ama buraya gelince tekrar size göstereceğim hanımlar. Buraya sadece trabzanlarımı yapacağım. Oraya kadar modelimi yapayım, devam edeyim. Kol altına gelince beraber devam edelim. Evet hanımlar, geldim kol altına. Bakın fıstığımı yaptım. Fıstığımdan sonra 1 2 3 zincir, ipimi doladım. İlk trabzanın tepesine batıyorum. Şöyle trabzanlarımı yapıyorum hanımlar. 1 2 3 4 zincir dönüyorum hanımlar. Bakın burası zaten dediğim gibi kol altımız oldu. Şunu da kol ağzı yapacağız. Lastiğini bu şekilde devam ediyorum hanımlar. Trabzanlarımı yapayım. Buraya kadar geleyim. Burada yine kesimimizi yapacağız. Yaka kesimi. Kolda herhangi bir işlemimiz yok. Kolumuz bu şekil, burası devam edecek hanımlar. Herhangi bir işlemimiz artık yok. Burada sadece yaka kesimine devam edeceğiz. Şimdi gelin yaka kesimine, beraber orada yakamızı kesmeye devam edelim. Evet hanımlar, modelimi yaptım. Burada yarım modelimiz vardı. Burada fıstığımızı yapacağız. Normalde zincir çekmemiz lazım. Hiç zincir çekmiyorum. İpimi doluyorum. Bir ikinciye tam ortaya giriyorum. Şöyle 1 2 üçlü şöyle bir fıstık yapıyorum hanımlar. Hiç zincir çekmiyorum. İpimi doluyorum ve şöyle yaka trabzanlarımı yapıyorum hanımlar.
1 2 3 4 zincir ve dönüyorum. Bakın şöyle gitmeye başlıyor yakamız hanımlar. Evet hanımlar, trabzanlarımı yaptım. Burada bir tane zincir çekiyorum, ipimi doluyorum. Bakın 5 tane pırpırımız var. 1 2 3.'ye giriyorum. Bu modelimizi bitirmiş oluyoruz. 3. pırpırıma giriyorum. 1 2 3 dörtlü bir fıstık yapıyorum hanımlar. Şöyle modelimizi veyahut da burada hiç zincir, o zinciri de çekmek istemiyorum hanımlar. Zincir çekmeden 3. pırpıra girin. 1 2 3 4. Hepsini bir kapattım. 1 2 3 zincir, ipimi doladım ve fıstığımın tepesine şöyle çiçeğimi yapıyorum hanımlar. Bakın. Bir modelimizi bitirmiş olduk. Şimdi bu şekilde devam edeyim, gideyim, döneyim, geleyim, yakayı beraber kesmeye devam edelim hanımlar. Evet hanımlar, bakın şöyle geldim. 1 2 2 tane zincir, burada 3 tane çekmem gerekiyor. 2 tane çekiyorum. Yaka bölümündeyim. Fıstığımın tepesine batıyorum şöyle. 4 tane zincir, beline doluyorum. Burada da yine 3 tane trabzan, 3 tane pırpır yapacağım hanımlar. Burada 5 tane olması gerek. 3 tane yapıyorum. Hiç zincir çekmeden ipimi doluyorum ve şöyle yaka trabzanımı yapıyorum.
1 2 3 4 zincir dönüyorum. Trabzanlarımı yaptım hanımlar. Hiç zincir çekmeden ipimi doluyorum. Birinci değil ikinciye tam ortaya batıyorum. 1 2, şöyle üçlü bir fıstık yapıyorum buraya. 1 bir zincir çekiyorum, ipimi doluyorum ve fıstığımın tepesine batıp şöyle modelimi yapıyorum. 1 2 3 4 zincir beline doluyorum. Bu şekilde bakın yakamız şöyle oluşuyor hanımlar, bakın. Şuradan başladık, bakın. Şöyle yakamız oluşmaya başlıyor. Başladı bile. Yani hanımlar ben şimdi gideyim, tekrar döneyim, yaka kısmına geleyim, beraber devam edelim. Evet hanımlar, bakın yakamız şöyle hiç kasmadan çok güzel durdu. Gördüğünüz gibi. Şimdi yaka kesimine geldim yine. 1 2 3 zincir ipimi doladım. 1 2 3. modelin tepesine batıyorum. 1 2 3 dörtlü bir fıstık, hepsini birden kapatıyorum hanımlar. Bir zincir çekiyorum, ipimi doluyorum. Şöyle fıstığımın tepesine batıyorum. Şöyle bir, şöyle bir tane trabzan yapacağım hanımlar. İpimi doluyorum. 1 2 3 4 zincir. Şöyle pırpırımı yapıyorum. İpimi doladım ve şöyle trabzanlarımı yapıyorum hanımlar.
Hanımlar şu omuzu siz kendi ölçünüze, omuzunuzun kime yapıyorsanız, kendinize yapıyorsanız kendi omuzunuza ölçün. Başkasına yapıyorsanız, kime yapıyorsanız omuzunu ölçün. Ölçüsü kaç santimse, yanınızda değilse de santimle daha önce onu ölçün hanımlar. Kaç santimse ona göre bunu bırakırsınız. Ona kesmeye devam ederseniz yani kaç göl kalacağını ben bilemem hanımlar. Onu da sorabilirsiniz. Çünkü bu sadece model anlatımı. Yani yelek olursa daha geniş olur. Şu model kurulumu bu daha geniş olur. Bir küçük bir parça da yaptığım için. Şurası da tabii ki daha fazla kesebilirsiniz. Ben bunu bu kadar kesmeyi yeterli buldum. Ben birkaç sıra düz gideceğim. Tam yakasını size göstermek için hanımlar ortaya çıksın. Şöyle kestikçe yani bakın gördüğünüz gibi bir iki model daha düz gideceğim kesmeden hanımlar. İki modelim zaten kaldı. Onun için ben kesmeyeceğim. Kesimi bırakıyorum. İki modelde şöyle düz gidip geleyim. Ondan sonra o kamera arkasında yapayım. Son haliyle karşınızda olacağım. Hanımlar şunu da göstermek istedim. Ben burada artık zincir çekmiyorum hiç. Bakın daha önce de çekilmemiş, zincir çekmeden ipimi doluyorum. Şöyle çiçeğimi yapacağım. Fıstığımın tepesine batıyorum. Kesimimin bitmiş. Kesim yapmıyorum. Sadece bu şekil devam edecek. Onu anlatmak istedim hanımlar. Zaten modelin başlangıcını da izlerseniz onu anlarsınız. Zaten şurada bakın gördüğünüz gibi hiç zincir çekmemiş. Sadece şu fıstıkları yaparken zincir çekiyorum. Modeli yaparken burada zincir çekmiyorum kenarda. O şekilde devam ediyorum. Biraz yapıp geliyorum. Evet hanımlar bakın yakamız bu şekil. Gördüğünüz gibi benim küçük bir parça olduğu için tam kendini göstermiyor. Tabii ki sizin daha büyük bir parça daha kesmeye devam edersiniz. Şöyle şuralara kadar gelirseniz şurası daha bir oval olur. Yine de bakın mantığımız bu hanımlar. Kol altı da gördüğünüz gibi bu şekil böyle devam ediyor. Umarım anlatabilmişimdir hanımlar. İlginiz için çok teşekkür ederim. Buraya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.